Sevgili arkadaşlarım, bu da hatme çiçeği. Hatme çiçeği diye bir çiçek var. Bunun kuruyan çiçekleri. Bu ne olacak bilmeyenler var mı? Ya da bilenler var mı? Sevgili arkadaşlarım, bundan 5-6 tane, 10 tane bir bardak kaynamış suyun içine demlediğiniz zaman suyu kaynatacaksınız. Kaynamış suyun içine demleyip 10 dakika demini aldıktan sonra içeceksiniz. Bağırsakları çalıştırıyor arkadaşlar. Uykuyu düzenliyor. Baş ağrısını iyi geliyor. Akşamları yatarken bir bardak içerseniz çok güzel uyutuyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu da bu. Hatme çiçeği. Bunu bilmeyenler var mı bilmiyorum. Şöyle uzun kavak gibi şöyle kocaman 2 metre olur boyu. Her tarafta yetişir. Bağda, bahçede, kıraçta, suluda. Bunu ben daha önce bir yerden keşfettim arkadaşlar. Yaptık, denedik, çayını içtik. Şu anda halen aktar dolabım var benim. Orada halen var biraz. Bunu da yeni topladık, kuruttuk. Bu da bu arkadaşlar. Hoşça kalın. Hatme çiçeği çayında kalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nereye götürüyorsun ya?
Ne bitti?
Bitti de niye bana kamera çek diyorsun ya?
Niye içe doldurdum için?
<clears throat> Benden dalga mı geçiyorsun ya? Dolmayı doldurmuş.
Doldurdum.
Ben de yeni dolduruyor zannettim. Elinizin artığı hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Karışık dolma.
Leyla Sultan karışık taze dolma yapmış. Biber, domates, patlıcan. Başka ne var? Pardon.
Biber, domates, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan. Dolma doldurmuş. Elinizin artığı hakkınızı helal edin arkadaşlar. Buyurun gelin
Dur çorbamı da getireyim.
akşam menüsünde yoğurt çorbası var. Dolma var.
Çorbamız da hazır. Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar.
Nohut var mı içinde?
Nohut katmadım ben. <laughs>
Nohut olmadı mı sevmiyorum. Nohut olacak içinde, nohut.
O soğuk ayran çorbasını içeyim.
Evet arkadaşlar, buyurun gelin. Akşam menüsü bunlar. Yanına bir de karpuz, bir de salata, turşu, tamam. Bize afiyet olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Efo Dayı'nın, Leyla Sultan'ın kanalında kalın. Leyla Sultan'ın ellerine sağlık. Hasta hasta ya yine de yemeksiz bırakmıyor biz arkadaşlar. Vallahi sağ olsun, Allah razı olsun. Selamünaleyküm sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Arkadaşlar, Efo dayınız bugün sarımsakla ilgileniyor. Sarımsak sevdiğimi herkese söyledim. Herkes de biliyor. Sevgili arkadaşlarım, bugün sabahtan beri sarımsakla uğraştım. Tabi ara ara bıraktık da. Şimdi baştan anlattım da bir daha anlatayım. Arkadaşlar, sarımsak soğan gibi kışın bahara kadar dayanmaz. Sarımsağın bir belli süresi var. O süreden sonra fos alır, içi boşalır. Onun için ben yıllardır yapıyorum bunu arkadaşlar. Böyle soyuyor, temizliyor. Sabahtan beri bunu birkaç defa yıkadım, temizledik. Daha halen de temizliyorum. Biraz nemini aldırdım. Burada kurudu sofranın üstünde. Şimdi bu irilerini seçiyorum. Büyüklerini seçiyorum. Şu kutulara koyuyorum arkadaşlar. Bunu dip prize atacağım. Kışın canımızın istediği zaman çıkarıp her türlü her yemekte yani sarımsağın girebileceği her yerde kullanacağız arkadaşlar. Şu seçtiğim kalan ufakları da bu kalan ufakları da robotta çekeceğim arkadaşlar. O ne kızım?
Zeynep yengeme şey getirdiydim de.
İyi etmişsin.
Bunu da robotta çekeceğim arkadaşlar. Bir kısmını sarımsak sosu yapacağım. Zeytinyağıyla bir kavanoz, belki de iki kavanoz yaparım. Geri kalanını da sarımsak tozu yapacağım arkadaşlar. Tozu. Baharat gibi kullanmak için sarımsak tozu yapacağım. Bunları yaparken size aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Bu sarımsak sosu ile, iyi akşamlar kızım, hadi güle güle. Sarımsak sosu ile tozunu ilk defa yapacağım. Daha önce hiç yapmamıştım. Birkaç yerden araştırdım, öğrendim. YouTube'dan, Facebook'tan araştırdım. Google amcadan, bazı sitelerden öğrendim arkadaşlar. Sarımsak sosu nasıl yapılır? Sarımsak tozu nasıl yapılır? Onu da öğrendim. <clears throat> İlk defa ben de yapacağım. Çok basitmiş, çok kolaymış. Biz şimdiye kadar hiç yapmıyorduk. Biz anca böyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle kış videomu izleyen arkadaşlarımız vardır içinizde illaki. Patatesle, soğanın cücüğüyle, yani kebaplık soğan derik biz küçük soğana. Soğanın küçüğüne kebaplık soğan derler. Onlarla baharatlandırarak, biraz zeytinyağı koyarak sobanın fırında çok güzel kahvaltılık yaparım arkadaşlar. Ayrıyeten bir de şey yaparım. Demin yıkarken de gösterdim de şimdi bir daha göstereyim. Şöyle takriben 100 gram kadar tavaya korum arkadaşlar. Üstüne bir yağ gezdiririm. Sobanın fırınında veya ocağın üzerinde kavururum. Baharatlandırırım tabii ki de.
Karabiber, toz biber, kekik çok güzel yakışır. Kahvaltıda yerim arkadaşlar. Ben sarımsağı çok tüketirim arkadaşlar. Bu bir itiraftır, gerçektir. Herkes hastalar, Allah'a şükürler olsun, ben hastalamam. Yani hastalamam derken öyle bir şey yok da. Yani sarımsak iyi bir şey. Geçen sene herkes korona oldu, ben olmadım, Allah'a şükürler olsun. Kış girer çıkar, hapşırmam, tışkırmam, nezle grip olmam, Allah'a şükürler olsun. Yani bunları da sarımsağa borçluyum, biliyor musunuz? Sarımsağı çok tüketirim ben. Sarımsağı yediğim zaman hastalık da gelemez yanıma. İnsan da gelemez. Evet. Bu arkadaşlar. Şimdi bundan bir kavanoz daha doldursak olur ama bir bakayım, bir kap daha bulayım da bir daha doldurayım. Bu biraz şeye fazla olur. Evet, kaldığımız yerden devam ediyor. Bir diğer kap buldum geldim. Şu irilerinden buna da koyayım. Geri kalanını da robotta çekeceğim. Sos yapacağım arkadaşlar. Sos yapacağım. Toz yapacağım. Eğer sizin de sarımsağınız varsa arkadaşlar, bahçenizden kaldırdığınız, marketten, pazardan aldığınız sarımsakları böyle saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunun kapağını nereye koydum? Hey.
Daha böyle iki tane, üç tane de dolapta var. Geçen seneden kalma. Bu bize yeter. Daha sarımsağımız var da fos alma zamanına kadar onu kullanacağız. Bunu da kışın kullanacağız arkadaşlar. Durumlar böyle. Şimdi öbür işlemlere başlayalım. Sevgili arkadaşlarım. <coughs> Robotun prize yetişmedi kablosu. Demokraside çare çok. Demokraside çare çok. Arkadaşlar. Evet. Bunu biraz, biraz şöyle koysak nasıl olur? Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çektim. Bunu tepsimize dökeceğiz. Tepsimizde bu birkaç gün kuruyacak. Artık ne kadar sürede kurursa kuruyacak. Kuruduktan sonra tekrar çekeceğiz. Toz haline getireceğiz. Sevgili arkadaşlarım.
Evet. Az önce <clears throat> diyecektim de unuttum. Bu soyduğum, temizlediğim sarımsağı 10 katı badem içi verseler, 10 katı fındık içi verseler. Ha tabii ki onların yeri de ayrı da değişmem arkadaşlar. Biz bunu çekmeye devam edelim. Görüşürüz.